Evet, merhaba dostlar. Harika bir halka arz videosu ile sizlerle birlikteyim. Önümüzde harika bir halka arz duruyor. Halka arzımızın detayına geçmeden önce sizlere kısaca halka arzın videosunu izletmek istiyorum. Ve hazırsanız videoya başlıyoruz.
Her şey güneşle başladı. Her şey güneşle devam edecek. Sonsuza kadar. Türkiye'nin ve dünyanın geleceği güneş enerjisiyle geleceğe dokun. MARGÜN Enerji, sahip olduğu Türkiye'nin en büyük güneş enerji santrali portföyüyle güneş enerjisini elektriğe ve gelecek için yatırıma dönüştürüyor. Avrupa'da dev yatırımlara imza atarak yenilenebilir enerji alanındaki tecrübesini dünyaya taşıyor. MARGÜN Enerji, gelecek bugünden daha kazançlı olsun diye Natürel Enerji Grubu güvencesiyle çok yakında gücünü sizlerle paylaşıyor. MARGÜN Enerji.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Margün şirketi güneş enerjisi konusunda Türkiye'de ilk sırada yerleşmiş. Üretim kapasitesi bakımından şu an Türkiye'de güneş enerjisi konusunda birinci sırada. Şu anda böyle bir şirketi inceliyoruz ve bu şirketin şöyle bir farkı var. Bu şirketimiz yeni yapılandı, yeni kuruldu. Çok yakın zamanda Esenboğa ve Natural Enerji, bunların her ikisi de şu anda borsada işlem görüyor. Bu iki şirketin bünyesinden üçüncü şirket olarak şirketimiz yapılandırıldı. Buradaki birçok kaynak ve yeni güneş enerji santralleri bu şirkete kaydırıldı ve bu şirket kuruldu ve oldukça büyük bir şirket olarak kuruldu. Ve biliyorsunuz benim halka arzlarla ilgili özet Excel'im vardı. Şimdi ise bu Excel'imize geçiş yapıyoruz. Sol tarafımızda yakın zamanda halka arz olan Kartal Enerji şirketimiz var. Karye koduyla sekiz liradan arz oldu ve on yedi T L kadar çıktı. Yani yüzde yüzden fazla değerlendi ve şu sıralar on dört T L civarında fiyatlanması var. Ve sağ tarafımızda çok çok daha yakın bir zamanda halka arz olan ve üst üste on tavan gören Y O Teknoloji şirketimiz var. Biliyorsunuz ki Y O Teknoloji şirketi de elektrik üretimi ve iletimi konusunda hizmet veriyordu aynı zamanda. Ve orta tarafımızda yine şu anki şirketimiz olan Margün Enerji şirketimiz var. Yine faaliyet konumuz enerji. Asıl inceleyeceğimiz hissemiz şu anda Margün, yani Maren Enerji. Fakat arada bir Karye ile veya Y O T K ile kıyaslama yapacağız. Evet, başlıyoruz. Şirketimizin adı Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi şu anda kuruluş tarihi sitesinde yazmıyor. Benim bu şirkette eksi gördüğüm bir yan ise şu anda şirketin web sitesi çok kötü. Hakkımızda sayfası bile yok. Bu kadar büyük bir firma olup da WordPress ile hazır bir site hazırlamak ve içeriği bu kadar az bırakmak kötü olmuş. Zaten çok az eksiğim var. Onlardan bir tanesi de buydu ama bunun dışındaki her şeyimiz çok güzel ilerleyecek. Ve devam ediyoruz. Sektörümüz.
Yenilenebilir enerji ve güneş enerjisi. Asıl odak noktamız ise güneş enerjisi olacak. Ve ilk önemli başlığımız mali yapı. İlk öncelik olarak öz kaynağa göre şirket büyüklüğümüz yüz milyar T L üzerinden Karye sıfır nokta otuz beş puandaydı. Maren bir kırk dokuz, Y O T K ise sıfır sıfır yedi. Yani şu an baktığımız zaman Y O T K'ya göre yirmi kat daha büyük bir öz sermayeye sahip. Kartal Enerji'ye göre de yaklaşık olarak dört buçuk kat daha büyük bir sermayeye sahip. Bu durumda gördüğümüz gibi şu anda Maren yani Margün Enerji çok büyük bir öz sermayeyle öz kaynağa sahip şirketimiz. Evet, mali yapımızın ilk önemli başlığı toplam varlıkları. Maren'in iki bin yirmi bir yılına ait toplam varlıkları iki buçuk milyar T L'ye yaklaşmış. iki nokta dört milyar T L toplam varlıkları var. Çok büyük bir varlık demek bu. iki bin yirmi bir yılı için Maren'in kısa vadeli yükümlülükleri üç yüz kırk üç milyon T L. iki bin yirmi bir yılı için Maren'in uzun vadeli yükümlülükleri ise altı yüz elli dört milyon T L. Totalde iki bin yirmi bir yılı için Maren'in yükümlülükleri dokuz yüz doksan sekiz milyon T L. Yani yükümlülükleri bir milyar T L olmuş. Belki gözümüze bu rakam çok gelecek ama şirketin varlıklarına göre bu rakam aslında normal. Hatta bizim için iyi gördük. Devam ediyoruz. Varlıklarından yükümlülüklerini çıkardığımız zaman elimizde kalan öz kaynak ise bir nokta kırk dokuz milyar T L. Yani bir buçuk milyar T L şu anda şirketin öz kaynağı var. Bu noktada yeşil verdik. Devam ediyoruz. iki bin yirmi yılı için şirketimizin esas faaliyet karı. iki bin yirmi birin ilk iki çeyreğinin toplam esas faaliyet karı yüz beş milyon T L. Peki net karı nasıl? iki bin yirmi birin ilk iki çeyreğindeki net karı ise altı yüz yetmiş dokuz milyon T L. Bu noktada artık şirketimiz için çok güzel haberler başlıyor. Harika haberler, harika başlıklar başlıyor. Çünkü çok yüksek bir net karı sahip. İlk iki çeyrekte iki bin yirmi yılı için sadece ilk iki çeyrekte altı yüz seksen milyon T L net kar elde etmiş. Çok yüksek ve çok güzel bir net kar. Uzun zamandır bu kadar yüksek bir net kar çok az görmüştük. Peki özet olarak şirketimiz varlıkları ile yükümlülüklerini kapatabiliyor. Zaten bu kesindi. Varlıklarını yükümlülüklerini böldüğümüz zaman ise iki nokta kırk dokuz oranı çıkıyor. Bu da şu demektir. Varlıkları yükümlülüklerinin iki nokta kırk dokuz katı daha fazla. Ve kar durumuna bakalım. iki bin yirmi birin ikinci çeyrek net karı altı yüz yetmiş dokuz milyon T L. Kalan iki çeyrekte ise benzer şekilde net kar olursa yani altı yüz yetmiş dokuz milyon T L çarpı iki dediğimizde bir nokta otuz beş milyar T L net kar bir yıl içerisinde iki bin yirmi bir yılı içerisinde beklenen tahmin olursa eğer şirketimiz bir yıllık net dönem karı ile dokuz yüz doksan sekiz milyon T L'lik yükümlülüklerini kapatabiliyor. Mali yapıdan bizden on üzerinden on puan aldı. Evet, devam ediyoruz. Dağıtım tipi. Tüm gruplara eşit dağıtım. Ve bu da beni çok şaşırttı. Çünkü şirketimin sermayesi çok büyüktü. Arzı da çok büyüktü. Aslında oransal bekliyordum ama eşit dağıtım çıktı. Bu, bu da bizim için şöyle bir iyi haber. Bu durumda giren kişilere yüksek oranda bir T L oranında dağıtım yapılacaktır. En son videonun sonunda ise bundan bahsedeceğim. Arzdan sonra ise şirketimizin toplam lotu dört yüz on milyon lotu var. Yani yüz milyon T L lotumuz halka arz ediliyor ve yine iyi bir haber. Halka arz edilen lotların tamamı şirkete ait. Yani arz gelirinin tamamı şirkete girecek. Yani şu an şirketimizin arzla ilgili şu an birçok verisi harika gidiyor. Ve devam ediyoruz. Grup bazında dağıtım var mı? Yok. Komple eşit dağıtım. Tüm gruplara eşit dağıtım. Tamamen yüzde yüz eşit dağıtım. Lot başı arz fiyatımız sekiz nokta otuz T L. Bireysel yatırımcı için halka arz büyüklüğümüz ise yüz milyon adet lot çarpı sekiz nokta otuz T L dediğimizde sekiz yüz otuz milyon T L halka arz büyüklüğümüz eşit dağıtma içerisinde uzun zamandır bu kadar yüksek bir bütçeli eşit dağıtma halka arz görülmemişti. Yani bireysel yatırımcı için şu anda harika bir halka arz büyüklüğü var. Peki arz sonrası halka açık oranımız yüzde yirmi dört nokta üç, yani iyi bir oran. Şirketin ufak bir kısmı halka açık olacak. Peki fiyat tespiti raporuna göre şirketimizin iskontosuz fiyat tespiti ise on bir nokta yirmi T L, yani bizi yüzde yirmi dört nokta otuz dokuz oranında iskonto veriyorum. Talep toplama tarihlerimiz açıklandı. yirmi iki ve yirmi üç Eylül günleri, çarşamba, perşembe günleri saat on buçuk ile on üç arasında. Özellikle bu saat dikkat edin çünkü belki çarşamba günü problem olmuyor ama perşembe günü, yani son başvuru gününde saat on üçten sonra başvuruları çoğu banka kabul etmiyor. Yani saat on buçuk ile on üç arasındaki başvuru yapmak önemli. Öğleden sonra saat ikide başvuru yaptım ve başvurum kabul edilmedi. Peki başvuru yerlerimiz bir yaş yetkili tüm kurumlardan başvuru yapılıyor. Çok güzel. Peki izahnamede mükerrer kayıt kontrolü var mı? Yani bir kişi aynı T C K N kimlik numarası ile birden fazla yatırım hesabından başvuru yapabilir mi? Başvuru yapabilir ama sadece bir tanesi kabul edilir. O da şu şekilde. İlk önce gelen başvurusu hangi kurumdaysa onu kabul ediyor. Diğerlerini kabul etmiyor. Peki taahhütler kısmına geçelim. Günlük emir taahhüdümüz yoktur. Geri alım taahhüdümüz yoktur. Kötü. Keşke olsaydı. Bunlar ufak da olsa eksi bir yan ama çoğu zaten çoğu halka arzda şu anda günlük emir veya geri alım bulunmuyor. Yakın zamandaki halka arzımız olan Tezol'da ise günlük emir taahhüdü vardı, güzeldi. Peki ihracatçının taahhütleri, ihracatçı demiş ki ben bir yıl boyunca yeni bedel yapmayacağım ve ortak satış yapmayacağım demiş. Aslında bu ortak satış aslında şu demek. Aslında ortakların taahhüdü olması gerekiyordu ama bunu ihracatçının taahhüdü kısmına belirtmişler ve ortakların pay satmam taahhüdü kısmında ise yoktur yazıyor. Yani onların bir taahhüdü şu anda bulunmuyor. Burası benim kafamı karıştırdı. Çünkü şu anda ortaklar yukarıda satış yapmayacak diyorlar ama ortakların taahhüt kısmında ise yoktur yazıyor. Bu nokta benim kafamda biraz şüphe uyandırdı. Bunun dışında bir problem yoktu. Ve halka arz gelirimiz. Şirketimiz halka arzdan sekiz yüz yirmi beş milyon T L net gelir elde edecektir. Bunun yüzde yirmi ile yirmi beş arasını finansal ve diğer borçların ödenmesi için kullanacakmış. yüzde otuz ile elli arasını ise Türkiye, Avrupa ülkeleri, A B D, Kanada, Avustralya ve benzeri ülkelerde rüzgar, güneş, jeotermal, hidro ve biyokütle yatırım düşünceleri için kullanacakmış. Ve bu tutar gerektiğinde ise yüzde yetmiş beş ve seksene kadar çıkarılabilecekmiş. Geriye kalan tutar ise yurt içi ve yurt dışı faaliyetler için işletme sermayesi olarak kullanacakmış. Yani gördüğünüz gibi şu anda şirketimiz genelde halka arz gelirinin büyük çoğunluğunu daha fazla büyümek ve yeni yatırımlar için kullanacakmış. Ve gördüğünüz gibi yine şirketimiz sadece güneş değil, rüzgar ve birçok yenilenebilir enerji konusunda hizmet verecekmiş. Peki puanlama özetine geçelim. Bireysel yüzde yüz pay veriyor mu? Evet. iki buçuk puan. Halka arz gelir şirkete mi giriyor, ortaklara mı giriyor? Tamamı şirkete giriyor. iki puan. Geri alım taahhüdü yok. Günlük emir taahhüdü yok. Şirketin borç durumu ve öz kaynakları arasındaki ilişki ise harikaydı. bir virgül yirmi beş puan. Şirketin sektörü bir puan. Çok güzel bir sektör. Halka arz edilen paylar dışında satış yapacaklar mı? Taahhütleri güzeldi. sıfır nokta yirmi beş puan.
Sadece günlük emir ve geri alım taahhüdü olmadığı için puan kırdık. Bu durumda on üzerinden yedi puan aldı. Gördüğünüz gibi Karye ve Y O T K'ya göre bir tık daha iyi puan aldı. Evet, gördüğünüz gibi verilerimiz harika. Gördüğünüz gibi halka arz verilerimiz çok güzel. Peki bu şirkete tahmini kaç kişi başvurabilir? Tahmini kaç paralık lot düşer? Biliyorsunuz daha önceki halka arzlarda tahminlerde bulundum ve çok yaklaştım. Bununla ilgili bir tahminim var. Bu halka arzımızda iki yüz doksan bin bireysel yatırımcının başvuracağını tahmin ediyorum. iki yüz elli bin kişi ile üç yüz bin kişi arasında bir tahmin bekliyorum aslında. Fakat şirketimiz T V reklamlarını daha fazla yaparsa bu sayı iki yüz doksan bine dayanacaktır diye düşünüyorum. Ve iki yüz doksan bin kişi başvurursa eğer yüz milyon lot bölü iki yüz doksan bin kişi dediğimizde kişi başına üç yüz kırk beş adet lot düşüyor. üç yüz kırk beş adet lot çarpı sekiz nokta üç T L dediğimizde ise kişi başına iki bin sekiz yüz altmış üç T L'lik para yani lot düşebiliyor. Bu durumda başvuran kişiler ortalama üç bin lira, üç bin beş yüz T L civarında bir başvuruda bulunursa eğer, e, garanti olarak dağıtımda başvururken ortalama üç bin beş yüz T L ile başvurmaya önem gösterin. Onun altında başvurmamaya çalışın. Çünkü bazı kişiler iki bin sekiz yüz T L altında başvurabiliyor. Bu durumda dağıtım yükselebiliyor. Yani arzla ilgili şu anda detaylar bu şekilde. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Abone, beğeni, yorum, destek bunlar benim için çok önemli. Hepinizden bekliyorum. Görüşmek üzere.